Tarihi, kültür zenginliği, doğal güzelliğiyle bambaşka bir il olan Bitlis, görülmeye ve yaşamaya değer bir şehirdir. Böyle güzel bir ilde yer alan Bitlis Eren Üniversitesi, her alanda gelişen bir yapıya sahiptir. Yenilikçi, değişimci ve bilimin yeni güneşi Bitlis Eren Üniversitesi, on beş bin öğrenciyle tercih edilen bir üniversite olma yolunda ilerlemekte, başarılı kadrosuyla hizmet vermektedir. Her yıl düzenlenen kariyer günleri ve bahar şenliklerinin bu yıl ikincisi düzenlenmiştir. Bu etkinliklerde öğrencilerin kariyerlerini belirlemesi ve geleceklerini ne şekilde planlayacakları konusunda yol gösterme amaçlanmıştır. Üniversite ve lise öğrencilerinin, bürokrasinin, iş dünyasının ve Bitlis halkının bir araya getirildiği ikinci kariyer günleri ve bahar şenlikleri panellerle, söyleşilerle, dans gösterileriyle, konserlerle, müzik dinletileriyle ve şovlarla katılımcıları bilgilendirmiş ve eğlendirmiştir. İkinci kariyer günleri ve bahar şenliklerinde katılım yüksek düzeyde olmuş, büyük beğeni kazanmıştır. Her yıl daha çok katılımcılarla, daha geniş gösterilerle kariyer günleri ve bahar şenliklerinin ileriye taşınması hedeflenmiştir.
Bu yıl üniversite olarak on dört on sekiz Mayıs iki bin on iki arasında düzenlemiş olduğumuz kariyer günlerini başarıyla tamamlamış durumdayız. Kariyer günlerinin hazırlanmasında öğrencilerimiz, Bitlis halkımız ve yöremiz için en yararlı olan, e, ne varsa bu kariyer günleri içerisine katmış durumdayız. Kariyer günleri öğrenciler için oldukça önemli günlerdir. Öğrenciler ileride ne yapacaklarını, işlerini nasıl planlayacaklarını burada canlı olarak, canlı örneklerden dinleyerek yapma imkanına sahipler. Kariyer günlerinin iş dünyamızın önde gelen isimleri katıldı. Bitlis Eren Üniversitesi ailesi olarak bize destek vermek amacıyla gerek telefonla, mesajla, telegraflarla bize ulaşan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, bakanlarımıza, Sayın Türkiye ve Odalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, aynı zamanda iş dünyamızın ileri gelen isimlerinden Sayın Nihat Özdemir'i, diğer bir e, şahsiyeti Sayın Ali Sabancı'yı ve üniversitemizin her yönüyle gerek fiziki gerek manevi desteği olan Eren Holding Yönetim Kurulu Sayın Başkanı Ahmet Eren Bey'i, TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Nezih Üçkardeşler, Arel Üniversitemizin eski rektörü Sayın Ömer Asım Saçlı da yine ikinci kariyer günlerimizde bize, bize destek veren, gelip öğrencilerimize kendi birikimini, hayatından kesitleri anlatan Simge Grup Başkanı, aynı zamanda BETA üyesi olan Nezir Gencer Bey'e de çok teşekkür ederim. Bütün kurum ve kuruluşlarımızın yöneticilerini, ilçelerimizde olsun, yine Bitlis içinde olsun katkıları olan değerli iş adamlarımıza, kardeş üniversite olarak saydığımız önemli üniversitemizden de desteğimiz vardı. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Bir diğer etkinliğimize katılan üniversitemiz Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi. Bilim adamlarımıza, sanatçılarımıza, tüm konuşmacılara, gerekse bunun alacakları bilginin farkında olarak gelip buraya katılıp bilgisini, buradaki verilenleri özümsemek için orada hazır bulunan bütün öğrencilerimizi, bu programın hazırlanmasında emeği geçen bütün personelimize, burada yine bu etkinlik süresince ve bütün çalışmalarımızda bizi yalnız bırakmayan yöre halkımıza, yöredeki bütün üniversitelerimize, yöremizin dışında kalan diğer üniversitelerimize de bu katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.